Herkese merhabalar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta başlangıcında gelen enflasyon verisi e, oldukça e, birbirinden kopuk veriler gelmeye başladı. Şöyle ki İstanbul Ticaret Odası yüzde yüz yedi nokta dört açıklamıştı. ENAG yüzde yüz seksen altı, yüzde yüz seksen altı nokta üç açıkladı. Ancak TÜİK e, yüzde seksen üç buçuk açıkladı. Tabii bu veri artık e, açıkçası halkın hissettiği enflasyon esas olandır. Ki ben de böyle bir esprili tweet atmıştım bununla ilgili. Ee, gerçekten halkın hissettiği enflasyon gün geçtikçe artıyor ve açıkçası hem küreselde enflasyon hem de bizim e, para politikasından kaynaklı e, hatalar zinciri diyelim, e, fiyatları oldukça şişirmiş durumda. Dolayısıyla bu e, katlanarak giden zincirleme hatalar e, açıkçası e, gittikçe vatandaşın e, üzerindeki yükü arttırıyor. Bir yandan da tabii e, iktidar açısından seçim ekonomisine e, oluşturma gayesinde ve buna göre ilişkiler kurmaya çalışıyor. Dengeli bir politikaya gitmeye çalışıyorlar ama bir yandan da Rusya aşırı derecede yakınlaşmış durumdayız. Nitekim geçtiğimiz hafta işte Amerikan Hazine Bakanlığı'nın uyarısıyla M I R sisteminden çıktık. Ancak hafta başında BOTAŞ'ın e, ödemeleri erteleme iki bin yirmi dörde kadar erteleme talebi geldi Rusya'dan. Bu da tabii şöyle düşünüldü sanırım. Son zamanda özellikle Rusya ve Putin'le kişisel bazda şey yapılan, test edilen iyi ilişkiler önümüzdeki dönem en azından seçime kadar bizi idare edebilirler diye düşünüldü diye düşünüyorum. Ki Macaristan'da benzer bir talebi oldu Rusya'dan ve Macaristan'ın bu talebini uygun gördü Rusya. Dolayısıyla BOTAŞ'ın ödemelerini işte iki bin yirmi dörde kadar ertelemesi her ne kadar sorunu çözmese de bu çok önemli. Yani şu andaki bütün e, ekonomik modellemeler, e, bütün e, çatılan sistem, kurgu sadece seçime kadar. Yani seçimi e, işte alalım ve açıkçası e, ondan sonrası çok zor geçecek. Yani bu çok alim olmaya gerek yok bunun için. Bu bu şekilde. Ama tabii bunu e, vatandaş ne şekilde anlayabilecek? Önemli olan o. Çünkü bir yandan da artık e, biz hatırlarsanız e, özellikle daha ilk mermi düşmeden e, ben aylar öncesinden beni takip edenler biliyor. E, yüz binlerce askerin konuşlandığı bir işte e, Rusya gerçeği ve ardından Ukrayna'ya saldıracağını söylemiştim. O zamanlar televizyonlarda bile e, kimse buna şey yapmıyordu, inanmıyordu.
O saldırı başladı ve ondan sonra bunun üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcı olduğunu ben söyledim. Belki o zamanlar için iddialı bir e, şeydi, hipotezdi. Ama şimdi gün geçtikçe anlıyoruz ki biz gerçekten e, bir savaşın içindeyiz. Ve bunun finansal boyutunu da sahadan efendime söyleyeyim bizzatihi takip ettiğim için e, inanılmaz derecede çetin gidiyor. E, birazdan detaylarına gireceğim ama e, özellikle bu hafta içinde, daha doğrusu hafta başında e, Rusya ve işte diğer Körfez ülkelerinin OPEC Plus, yani OPEC artı dedikleri, oradaki artı Rusya e, denilen ülkelerin, yani bir petrol ihraç eden, dünyadaki e, petrolün yüzde otuzunu ihraç eden OPEC ülkeleri, bunlara Rusya da eklendi yüzde on. Dolayısıyla bu blok, bu kartel yüzde kırkını, e, küresel petrolün yüzde kırkını ihraç eden kartel dediler ki biz iki milyon varil e, petrolü kesiyoruz günlük, üretimi e, azaltacağız. Ve petrol e, pazartesi günü e, piyasa fiyatlaması açısından takip edenler biliyor, gaplı açtı, yani bir e, boşlukla açtı. Dolayısıyla ben hani yukarı gideceğini az çok tahmin ettim ama açıkçası e, bu sert tepki geldi ve yani o gapı alır diye düşünmüştüm. Gapı bile almadı. E, dolayısıyla e, petrol önümüzdeki dönem artık e, en önemli takip edilmesi gereken enstrümanlardan biri olmuş durumda. Enerji maliyetlerini gene gözden geçirmek lazım. Kaldı ki biz e, uzun bir dönem petrolde yüz otuz e, vadeli e, kısımda yüz otuz sekiz dolardan seksen üç dolarlara kadar gerileyen bir e, şey vardı. Biz burada ama işte rafineri marjları deyin ama başka e, asıl şey tabii K K M ve e, faiz indirimi, dolar kurunun patlatılması vesaire. Asıl neden bu. Buradan çıkan maliyeti bir şekilde zamlarla, vergilerle şu anda vatandaşa e, bir de seçim ekonomisi oluşturmak istiyorsunuz. E, bir şekilde e, transfer ediyorlar yükü. Ancak e, yüz otuz sekiz dolardan seksen üç dolara gelen Brent petrolün biz e, vatandaş karşılığını göremedi. Dolayısıyla e, geçtiğimiz haftaki yorumlardan bir tanesi buydu. Konut fiyatlarındaki bu düşüşü elbette ki e, motorin fiyatlarının normale inmesi, normal seviyelere inmeden e, açıkçası e, konut fiyatlarındaki düşüşün e, hafif kalması çok normal. Daha doğrusu konut fiyatlarındaki düşüş çok zor. Çünkü bir yandan da e, dolar kuru artıyor, maliyetler artıyor. Emtia zaten e, işte e, tedarik zincirlerindeki sıkıntı e, ve işte e, gene arzdaki e, eksiklikler, arzdaki noksa, arz noksanlığı e, bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla konut fiyatlarının e, bu Türk lirasına yönelik para politikası ve mevcut işte mali politikalarla ve de küresel devam eden işte az önce modellemeye çalıştığımız e, üçüncü Dünya Savaşı'nın artık e, başlamış olması ve bunun e, çok sert derecede ilerliyor olması e, açıkçası ve işte gene e, Cuma günü, dün yanlış hatırlamıyorsam Ukrayna'nın e, Kerç Boğazı'ndaki Putin'in şaheseri dedikleri, yani Putin'in çok övünerek e, işte açılışını yaptığı e, ana Rus anakarası ile Kırım arasındaki, Kırım Yarımadası arasındaki bağlantıyı sağlayan bir nevi lojistik transferinin olduğu işte e, köprüyü patlattı Ukrayna ve bunu Putin'in doğum gününde yaptı. Dolayısıyla buradaki savaş artık e, şiddetlenmesi çok e, muhtemel. Zaten e, işte Twitter'dan beni takip edenler biliyor. Uzun bir zamandır bu yeni e, işte ilhak ettiği, Rusya'nın haksızca ilhak ettiği ve referandum yaptığı dört bölgenin, sözde referandum yaptığı dört bölgenin milyonlarca yaşaya, e, insanın yaşadığı bir milyon üç yüz bin diye hatırlıyorum Zaporojye'de nüfus. on altı on yedi bin kişi katılmış referanduma. Tabii ki bunun bir kabul edilebilir bir tarafı yok. E, bu referandumu işte yasal saydı ve Putin bunu böyle bir gövde gösterisine dönüştürdü. Kızıl Meydan'da bir e, işte gösteri yaptı. Bununla ilgili işte dört yeni şehir bize katıldı falan diye. Bunu uzun zamandır e, Putin'e dikte eden bir akıl var. İşte bu en son kızı e, öldürülen Alexander Dugin tarzındaki böyle çılgın, e, kendini Avrasya şeyi gören, e, jeopolitiği gören e, işte ve Moskova Üniversitesi'ndeki kürsüsü kapatılan bir e, profesör bu şeyi Novorosya diye işte Rusya büyüyecek, işte etki alanını arttıracak. Bir yandan e, aslında ciddi bir nüfus sorunu var, <clears throat> demografi sorunu var. Bunu da bu şekilde Ukrayna ile işte nüfus arttırarak şey yapmayı düşündüler. Çünkü o taraf e, Rusça konuşuyor ama ve lakin e, o bölgeleri iyi bildiğim için biliyorum. E, açıkçası orası e, Rusya'dan nefret ediyor. Yani oranın insanı, yaşayan insanlar Rusça konuşabilir, önemli değil. Ama artık e, özellikle Avrupa Birliği ile yakınlaşmalar başladı. Vizesiz Ukrayna'yı açmışlar zaten savaştan önce. iki üç ay kalma falan diye. E, dolayısıyla onlar daha böyle Batı şeyini benimsemiş durumdalar. Aslında Rusya'nın kendi insanı da böyle. Birçok Asya ülkesi böyle. Yani e, her ne kadar e, efendime söyleyeyim yöneticiler popülist olsa da ve otokrasiyi benimselerse de e, halk genelde gördüğüm kadarıyla dünyada bir Batı hayranlığı var. Rusya'da da vardı bu, Ukrayna'da da vardı. Dolayısıyla Putin buraya girdi, buraları ilhak etti. Ondan sonra da e, işte bir şey baktı ki e, sahada gerçekten büyük kayıplar vermeye başladı Rus ordusu. İşler çok iyi gitmiyor. E, bunun karşılığında da işte e, bir şey ilan etti. E, ne derler ona? E, seferberlik ilan etti. İnsanlar bundan kaçıyor. Bir kısmı Türkiye'ye geldi, bir kısmı Gürcistan'a kaçtı, bir kısmı hatta e, Atlantik şeyden yukarıdan e, Amerika'ya iltica eden iki tane e, Rus e, balıkçısı veya işte e, ne diyelim denizcisi e, olduğu yazıldı, çizildi. Şimdi tablo giderek ağırlaşıyor. Yani küreselde artık <clears throat> özellikle bu OPEC Plus'ın son aldığı iki milyon varil ki bunun bence realize edebileceği bir nokta yirmi beş maksimum. Çünkü OPEC Plus'ın hiçbir söylediği e, sahaya yansımıyor. E, ancak bu e, arzı gittikçe sıkıştıracak. Bundan dolayı enflasyon e, baskılanmaya devam edecek. Önümüzdeki hafta enflasyon, Amerika'daki enflasyon verisini takip edeceğiz. Oldukça önemli. Bence yüksek gelecek. Ve dolayısıyla Fed şu anda ayağını gazdan çekemez. Bu hafta istihdam verisi de oldukça e, açıkçası Fed'in e, faiz artışı yapmak için daha fazla alan bırakan bir veri geldi. Bunu da hemen paylaştım. Zaten o gün de çok sert bir satış yedi Cuma günü. Yaklaşık e, bir milyar dolara yakın bir e, şey silindi borsalardan, meblağ silindi. Cuma günü gelen veri sonrasında. Dolayısıyla e, D X Y düzeltmesini yaptı e, finansal açıdan. E, kısa da belki biraz daha baskılanmak istenebilir. Son çeyrek olduğu için bilançoları ayarlamak isteyebilirler ancak çok zor. Ve e, Amerika güçlü dolar açıkçası e, şeyi bozacak. Amerika'daki bilançoları bozacak. E, borsalarda ben düşüşün yani devam edeceğini düşünüyorum. Tepkiler olabilir. Önemli değil. Şu anda bence ana yön aşağı. E, altında bin yedi yüz yirmi beş üzerinde kalıcılık olursa belki bir şey gelir. E, işte bin sekiz yüz kırka kadar bir hareket gelir. Dediğim gibi ana enstrüman bence şu anda e, takip edilmesi gereken enstrüman petrol ve petrol e, seksen üç doların altına inmediği sürece maalesef yönü yukarıya döndü. E, bugüne kadar e, yaptığımız majör e, analizlerden biri yüz elli dolar olacağıydı ve bu e, olmadı. Sonradan ben açıkçası e, yönü aşağı çevirdim ama e, geldiği nokta ve e, şeye bakınca, yani hani hem e, mevcut konjonktüre bakınca bir tarafta dolar, e, Amerika dolar silahıyla ve yani faiz, işte Fed'in faiz e, silahıyla e, savaşıyor. Öteki tarafta OPEC Plus e, petrolle şeye girdi. Suudi Arabistan e, gene OPEC e, Plus'la birlikte, yani hani Rusya ile birlikte hareket etmeye karar aldı. Bunu Amerika'nın eski e, Rusya Büyükelçisi çok ciddi eleştirdi. Ve hatta şu anda Amerika'da e, Suudi Arabistan'ın işte e, rafinerisine el konulması düşünülüyor. E, Saudi Aramco'nun e, Motiva diye bir e, şeyi var, e, rafinerisi var e, Amerika'da. E, Amerika'nın en büyük rafinerilerinden biri. E, iki bin on yedi yılında yüzde yüzünü almıştı. Buna şu anda el konulması düşünülüyor. Bu e, şeydir yani hani açıkçası arka boyuttaki finansal savaşın ne derece ciddi olduğunu, dolayısıyla bunun önümüzdeki dönem sıcak savaşa dönme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Zaten e, uzun zamandır yani e, analizin başında da söylemiştim. E, ilk etapta da ilk kurşun düştüğünde Ukrayna'ya ilk mermi atıldığında ben üçüncü Dünya Savaşı başladı derken e, bugünleri az çok e, şey yapmıştım, kafamda canlandırmıştım. Sadece Çin kısmını iki bin otuzlarda bekliyordum. O kısım biraz daha hızlı geliyor.
Arada ateşkesler olabilir. İşte işte X muharebeyi işte Ukrayna kazanır, Y muharebeyi Rusya kazanır, orayı işte Kerson'u alırlar, verirler vesaire falan. Bunlar ayrı bir şey ama şu anda e, topyekün böyle bir şey var ve OPEC Plus bu işin içerisine petrolle girmiş durumda. Dolayısıyla enflasyon e, bir yandan artacak. E, emtiadaki efendime söyleyeyim enerji, enerji bazlı özellikle hisselerde bir e, daha dikkatli olmak lazım borsalarda. Bizim borsa için e, özellikle faiz indiriminin devam edeceği söylendiği için en yetkili ağızlardan e, şu anda açıkçası bu faiz indirimleri hem bankalara işte bilançolarına olumlu yansıyor. Evet, e, piyasadaki reel faizler şey yapmamış durumda, herhangi bir etkilenmemiş durumda. Hatta likidite de e, sadece küreselde değil bizde de sıkıntı. E, çünkü bankalar kredi veremiyor. İhracatçı firmalar burada belki zorlanıyor ama işte seçim öncesi belki buna bir ayar çekerler ama şu anda gözüken, yani bu sembolik de olsa bir rakamsal karşılığı var. Faizin tek haneliye indir, tek haneli rakama seçim öncesi indirilmesi beyanatının bunun ben karşılık bulacağını düşünüyorum. Faizlerin gerçekten düşmeye devam edeceğini düşünüyorum. Belki geçen sene de bunları duyduk. Dolayısıyla dolar e, gene değer kazanmaya devam edecektir önümüzdeki dönem. Bir yandan az önce de söylediğim gibi özellikle bu hafta içinde düşündüğüm gibi Amerika enflasyon verisi yüksek gelirse zaten dolar küreselde de değer kazanacaktır. Dolayısıyla e, bütün enstrümanların bu şekilde böyle e, oldukça e, savaş ortamında çok volatil, e, yani çok oynak olduğunu görüyoruz. E, bu anlamda pozisyon alırken daha dikkatli olmak lazım. Şu anda gözüken e, küresel borsalardaki düşüşün devam edeceği ama bizdeki borsanın e, düşük faiz, işte en son e, devam eden manipülasyon soruşturması sonrası o hisselerdeki gevşemenin vermiş olduğu tepki, gene enflasyon verisi yani yüzde seksen üçten sonra çok daha yüksek hissediliyor. Bunlardan dolayı bir şey var ama e, az önce de söylediğim gibi e, özellikle şu anda bütün firmalar e, bu şey üzerinden özellikle küresel dolar para arzındaki e, negatif e, büyüme büyümenin negatif olduğu, bunun Morgan Stanley'nin bu hafta raporu da vardı, paylaşmıştım. E, bundan dolayı likiditenin problemli olacağı, dolardaki e, güçlü pozisyonun güçlenmenin devam edeceğini e, raporluyorlar. Bunu zaten bizi takip edenler uzun zamandır e, biliyor. Dolayısıyla e, finansal savaş başlamış durumda. OPEC Plus manevra yapıyor. E, Çin işte manevra yapıyor. Amerika biraz özel petrol rezervleriyle bunu baskıladı. Bir yandan Kasım'da seçime gidecek. Enerji maliyetlerinin artmasını istemiyor ama bir yandan da yani çok olumsuz bir manzarada girmek istemiyordur. Ancak Kasım'dan sonra özellikle bu özel petrol rezervleri falan bunlar devreden çıkınca gene e, enflasyondaki baskı sürecek. Dolayısıyla bence e, daha önce tarihsel açıdan da bu şekilde olduğu için çekirdek enflasyonu özellikle takip etmek lazım. Çekirdek enflasyonu F E D faiz oranlarını çekirdek enflasyonu üzerine çıkarana kadar faiz artışına devam edecek diye düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ayın yirmi dokuz Ekim'de İstanbul'da bir eğitim seminerim olacak. Buna e, istekli olanlarla ayrıca e, ilan edeceğim. O şekilde görüşmemiz olur. Kasım'da da gene İstanbul'da düşünüyorum şu an için. Bir, e, bir, bir tur daha yapacağım. E, buna istekli olanlar dediğim gibi beni Twitter'dan takip etmeye devam etsinler. Saygılar sunuyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Zor bir döneme giriyoruz. Evet, savaşlar bir yandan, ekonomi bir yandan. E, açıkçası moratorium ifadeleri yazılmaya başlandı. E, işte saygıdeğer ekonomistler tarafından bunlar dikkatimi çekiyor. E, dolayısıyla e, stratejik planlamanızı buna göre yapmanızı nacizane olarak tavsiye ediyorum. Saygılar sunuyorum. Umarım güzel, sağlıklı, bereketli bir hafta olur.